Şeyler. Hayır. Ama çok spontane
Şaka mısın?
Benim video niye böyle başlıyor şu an biliyor musunuz?
oldu.
Çünkü biz 10 dakikadır konuşuyoruz.
Eyvahlar olsun ya.
Ben ayrılıyorum.
Sonra Dilek <laughs> Dilek eğildi dedi ki sen bastın mı dedi. Hayatımda şimdiye kadar hiçbir videoyu başlatmadan çekmemiştim.
O yüzden bu video merhaba ben Ebru Aykaç diye başlamadı.
Merhabalar Ebru Aykaç ben. Bugün günlerden cumartesi. Kızları ikna ettim ve beraber bir video çekmek istedik. Aslında biz kendi halimizde 10 dakikadır falan konuşuyoruz. Çok güzel mühür basmalar falan esprilerimizi yaptık. Böyle çok güzel mesajlarımızı verdik. Sonra böyle operasyonlarımızı yaptık. Sevgili Dilek sağ olsun. Kime yaptı?
Sinirlenemiyorum.
Hepimize Dilek sağ olsun operasyon yaptı. Operasyon yaptı yalnız.
Ufak dokunuşlar diyelim.
Ufak dokunuşlarla böyle tık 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 görüyor musunuz zaten? Küçük surat oldum ben.
Tabii malzemeler güzel olunca çalışması da kolay oluyor.
Ay!
Tabii.
<laughs> Körler sağırlar olmasın. Benimki gerçekten körler ve sağırlar değil. Gerçekten küçük surat oldum. Onu bir kere söyleyeyim. Ee, şimdi biz deminden beri videoyu çekiyoruz. Ian McEwan'dan bahsettik. Ondan bundan bahsettik. Fakat ben videoyu açmamışım. O yüzden başa sarıyoruz. Bakalım nasıl oluyor. İşte böyle olunca da ne oluyor biliyor musun? İnsan bir öncekinde söylediği bir şey ya onu söylemiş miydim, söylememiş miydim falan filan yapıyor. Neyse biz dönüyoruz. Sözün özü bari sondan başlayarak gidelim. Ee, yarın seçim var. Ee, eğer biz yani yarın seçim nasıl olursa bilmiyoruz ama seçimin sonucuna göre biz bundan sonra seçimden önceki gün buluşmamaya karar verdik. Öyle söyleyelim.
Totem yapıyoruz artık.
Totem yapacağız. Herkes için inşallah hayırlısı uğurlusu, uğurlusu olsun. Ama en azından ne diyoruz? Oy verelim. Değil mi? Ha, e, oy verelim yani. Oy verelim. Yani biz verelim de <laughs> diyoruz. Şimdi e, kitaplıkta Ian McEwan'dan bahsediyorduk. Burada arkamdaki böyle e, durmuş güzel kadın e, Ian McEwan'dan bahsetti.
Minicik ufacık.
Ian McEwan'ın ben mesela Cumartesi kitabını çok seviyorum. Çocuk Yasası'nı çok seviyorum. Mükü
Yabancı Kucak. Ya hepsini okudum bütün Ian McEwan'ları ama Yabancı Kucak'ın yeri bende ayrı.
hangisini okumayalım demiştin sen Dilek?
Ya ben balayını çok sevmemiştim. Belki çeviriden kaynaklı olmuş olabilir. Başka bir yayın evinden okumuştum ama balayından çok haz etmemiştim.
Hmm.
Aslında konu çok güzeldi ama kitabı sevmemiştim açıkçası. Beton Bahçe biraz zorlamıştı beni.
Çok zorlamıştı.
O da evet.
Evet yani o da
Evet, Beton Bahçe'de
Evet.
beni zorlamıştı.
zorlamıştı gerçekten zorlayan.
Evet çok sert bir kitaptı.
Evet.
Yani e, onu bilmiyorum. Yani Ian McEwan'a başlayacak bir insan için kesinlikle ilk kitap olarak önerilmemeli bence.
Çocuk yasası olabilir ama ilk kitap.
Ama çocuk evet
Evet çocuk yasası gayet.
Evet o çok.
olabilir yani.
Hı hı.
O çocuk yasasının filmi de varmış biliyor musunuz? Geçen gün Melikşah Bey söylerken ben duymuştum galiba ama ben hiç izlemedim bilmiyorum.
Aa, evet ben seyrettim. Seyrettim
Ben
Haberim de yoktu.
seyrettim.
izlemedim.
Aynen kitabıyla birebir birebir gitmiş.
Ben de bilmiyorum. Melikşah Bey'den duydum valla. Öyle mi?
Seyrettim evet kitapla birebir gitmişler.
Onu izleyelim.
Gayet güzel olmuş bence uyarlaması da.
Evet.
Seyredilebilir.
Sonrasında mesela yazın neler okuruz falan filan diye de biraz konuştuk. Ben mesela Cahide Birgül okumamıştım.
E, Mükü ile Dilek bana Ah Tutku Beni Öldürür Müsün kitabını tavsiye etti. Buradan böyle karıştırdık bulduk. Bunu işte Bodrum'a götüreceğim. Yaz okuma planı yaptık. Aynı zamanda kızlar da kendilerine birer kitap seçtiler. Yazın okumaklarıyla.
Birer kitap, birer kitap.
Bir kitap anlayışımız gördüğünüz gibi.
Kitaplarımızı gösteriyoruz. Hatta dedim ki videoyu çekerken bu kitapları da gösterelim. Niye falan? E, ne? Belgeliyorsun değil mi? Belgeliyorum yani. Evet, e, gösteriniz lütfen kitaplarınızı. Tekrar ikinci tur yapıyoruz.
Nasıl belgelediğimizi gösterelim. <laughs> Mühürlemeden kitabı kütüphaneden alamıyorsunuz. Arkasına okuduğumuz tarihi ve geri vereceğimiz tarihi de yazıp <laughs> geri iade edeceğiz.
Kütüphane gibi olmuş aslında değil mi?
Yok, sen
Suç aleti de bu.
Var mı mühür? Benim kitabımı da mühürleyelim o zaman. Bir hayırlı olsun. bu. Onu yapmıştık şimdi de yapalım değil mi?
Evet.
Bir mührümüzü basalım. Hayırlı olsun. İnşallah totem olsun.
Hadi Allah kurtarsın bu sefer Türkiye'yi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet.
Dilek aslında sen bir önceki ne demiştin? Kırmadan basıyoruz mu demiştin.
Ha masayı kırmadan basıyoruz.
Ha evet, masayı kırmadım.
Sonra da bütün bu muhabbetleri yaptıktan sonra şöyle bastın mı Ebru? Deyip aa dedi hayır.
Ay yine aynı şey oldu sandım.
<laughs> Tam o anki çığlık anında bu sefer yapıştırdım. Tam zamanında yapıştırdım yoksa kötü söz çıkacaktı ağzımızdan. Az kalsın.
Benim çıktı da kayıt.
Kayıt dışı çıktı.
Evet kitaplarınızı gösterin.
Ee, ben bir öykü sever olarak Tuğba Çelik'in Yolda Ansızın kitabını
Çok güzeldi o.
Müthiş bir öykü kitabıdır.
aldım.
Okumadıysanız hala lütfen okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum.
Ee, Lanetli Tavşan'ı aldım ve tavşanlardan devam edip Tavşan Kaç'ı aldım.
O da çok iyi. Tavşan Kaç'ta da şöyle bir durum var. Mükü ile beraber şimdi tam böyle aslında konuşurken söylemiştik. E, Doppler'de biliyorsunuz e, adam böyle bir gün evden çıkıyor ve kendini ormanlara, yeşilliklere falan atıyor ya. Tavşan Kaç'ta da adamın evde hamile bir karısı var değil mi Mükü?
Evet.
Oradan böyle tam evde hamile karısı varken diyor ki ya ben bir paket sigara alıp geliyorum diyor. Gidiş o gidiş. <laughs> Orada da aslında bu kitabı çok övüyorlar. Okuduğunuz zaman diyorsunuz ki Allah Allah yani ne vardı bu kadar övülecek diyorsunuz ama sonrasında neden olduğunu anlıyorsunuz bitirdiğiniz zaman. Çok özel de bir metin aslında değil mi? Okunması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Bence de okuyun.
Gerçekten çok başarılı bir metin. Şimdi Dilek'in kitapları.
Ben Büyük Evi aldım. Ebru'nun yeni okuduğu kitaplardan. Merak etmiştim zaten videosunu izleyince. Çalınan Dikkat'i zaten okumak istiyordum. Kütüphanemde de olsun istiyorum ama almadan Ebru'da.
Evet, Çalınan Dikkati bence herkes alsın okusun mutlaka.
Sakar'ı aldım. Kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Ebru okumamı istedi.
Ebru.
Yakınlıklar.
O da çok güzeldi.
Ee, kızım hakkında her şey.
Bu da çok güzeldi.
Bunu da Mükü önerdi. Özellikle okumalısın diye.
Ben istiyordum ama kızım olmadığı için kitaptan mahrum bırak.
Aynen öyle.
Kızım olduğu için kontenjan, kız kontenjanından kitap bana geldi.
Aslında şöyle oldu. Mükü ile ben aslında gideceğiz.
Bu sefer dayılar ön planda. Dayım varsa bu kitabı.
Ama şey hayır okuyup birleştirebilirsiniz yani.
He.
Biz yokken e, change yapacaksınız ya.
Birleştirebilir miyiz?
Hayır yani change yapacaksınız. Değiştireceksiniz.
Değiştirmelisin.
Birleştirmeyeceksiniz. Birleşerek büyüyeceğiz. Değiştirerek çoğalacağız. <laughs> Bilmiyorum artık.
Oo.
O olmadı tam Margaret Atwood'un açık ilişki.
Bir de sinek kuşunu aldım konuyu değiştir. <laughs> Video sarpa sarmadan.
Evet.
Mükü sen neler aldın bebeğim?
Evet.
Aa, hayatını değiştirmelisin. Aslında Ebru bu kitabı hepimizin kütüphanesinde olmasını istemişti ama ben şimdi gidiyorum giderken götürüp okumak istedim bunu.
Bir de kırmızı kazak da aynı şekildeydi değil mi?
Hı, evet evet hatta burada.
Kırmızı kazağı vermedim hatta.
Hiçbirimiz almadık. Bunu hepimizin kütüphanesinde olacak çünkü ve öyle okuyacağız.
Var öyle bir kitap daha vardı
Var.
E, bu, bu işte hayatın değiştirmesi.
kütüphanemizde olması gereken ve almıştık.
Hangisi? Ne? Ha, evet. Bak buldum.
Hangisi?
Zorla edindiğimiz
Aa, o çok güzeldi ama.
Zorla, <laughs> zorla et.
ve çok beğendiğimiz Temizlikçi Kadınlar için El kitabı.
Evet.
Çok güzeldi. Ben keyifle okudum. Ebru sayesinde zorla okutuldu. <laughs> Beğenildi.
Bu, bu arada bir şey söyleyeceğim yalnız abi. Ben videoya çıkmayacağım ya. Ben konuşmayacağım. Siz çekilin falan.
En istemeyenler.
Başka neler aldın Mükü?
Evet. Aa, o müthiş.
Öykü okumayı seven biri olaraktan evet bunu uzun süre bulamamıştım. Ebru'da görünce aldım.
Bunu da döndürün kızlar.
Bunun şeyi var mı? Bunun da alt metni ve açıklaması var mı? Pedro Paramo gibi.
Yok.
Yo yo bu öykü.
Hayır.
Tamam, okey.
Öykü. Bunu Ebru yeni okudu. Ee, aslında alışveriş listemdeydi ama el, bittiğini görünce bunu da alayım.
Sıradan dünya. Bittiğini görün.
Yani okuduğunu,
Ne? Oku. Ha, benim okumam.
Limitimi bildiğim.
okuduğunu, okuyup bitirdiğini, okuyup bitirdiğini görünce bunu Ebru tutuşturdu elime. Hiçbir fikrim yok.
Sihirbaz.
Sihirbaz. Ee, bunu da e, Ebru'cum verdi.
İki tane vardı bende.
Bu da uzun süredir e, listemdeydi ama şimdi hemen karıştırırken görünce bunu da aldım. Asos'ta okuyacağım umarım.
Şuradan işte böyle bekliyor.
Ve Ayşem'in kitabını aldım. Evet bunu uzun zamandır istiyordum yine. Ayşem'cim.
Ayşim'e buradan çok sevgiler.
Evet Ayşem'cim öpüyoruz seni.
Mırk sevgiler diyordu değil mi?
Mırk sevgiler.
Mırk Sevgiler. Şu kitabı da çoğumuz okumuşuz. Ben de madem oradan çıkıyor.
Aa evet.
Divanımdaki Erkekler. Bunu ben
Hmm.
Evet, çok güzel kitap.
mesela Müke'ye vermiştim değil mi? Çok bayılmıştım. Sen de okudun mu? Hep, hep dördümüze döndürdük mü bunu?
Okudum.
Evet, ben bende de var, okudum ben.
Döndürdük evet.
Harika valla. Bunu da okuyun mutlaka. Şunu kimseye veremedim.
Mükü bunu.
Merak eden varsa vereyim dedim. Veremedim.
Hala merak etmedim.
Hatta arada içeride bir tane Mükü bir tane kitap seçti. Dedi ki bunu okuyayım mı dedi. Oku dedim. Ondan sonra durdu. İstersen senin de olabilir dedim. Hemen şöyle.
Eli yanmış gibi bıraktım Mükü. Kitap.
Aldık mesajı.
Burada neden ben en önde olduğum için mi en iri ben duruyorum? Şöyle mi yapsam acaba?
Yakınsın ya kamerayı ondan.
O zaman ne yapalım? Şimdi söyleyeceğiniz böyle güzel değil. Bu bize çok çok güzel bir hatıra.
Evet.
O yüzden şimdi bu, bu güzel hatırada neler söylemek istersiniz? Var mı içinizden gelen bir şey? Mesela ben söylüyorum Allah'ıma bin şükür böyle sevdiğim arkadaşlarım var. Yani bir insanın arkadaşı hem böyle e, iyi böyle arkadaşı olur, dostu olur, kitaplar hakkında sohbet edersiniz, birbirinize kitap verip alabilirsiniz. Bir de yani bu kadar şeyin içinde bir insanın gıdığını nasıl yok edebilir arkadaş ya? Nasıl?
Ama hakkım yeniliyor.
Ya böyle faydalı arkadaşlar mı?
Bir dakika, bir dakika söz hakkı dur.
Bir dakika hakkı. Oğlunu okudu.
Dur geliyordum ama bir dakika sırayla.
Ha, özür diliyorum. Sıram varmış.
Sırayla.
Pardon, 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 pardon.
Bak mesela bir tanesi var. Bak böyle gıdı gördünüz gıdı gıdılı bıdılı. Demir bana diyor ki biraz önce anne ya gıdılı bıdılı diye video çekmiştin ya artık gıdın gidiyor ya o yüzden gıdılı diye çekemeyeceksin. Bıdılı bıdılı olsa olmaz mı <laughs> diyor. Ve bir diğer arkadaşım mesela sevgili Zümray Demirciğimin Türkçe öğretmeni.
Süzülüyor.
Yani istiyorum ki oğlum e, hakikaten Türkçeyi şöyle elimi de kimin ayağına soktum?
Sok.
Yani dokundum.
Sadece ayak olsa.
Bu sefer de benim ayağım dileğe gitti bir de.
Ya niye ayaklarınız bana geliyor arkadaşlar?
En küçük yer kaplayan sensin çünkü.
Evet.
<laughs> Sevgili Zümray da sağ olsun e, Demir'in Türkçe öğretmeni.
Evet.
Çünkü istiyorum ki ana dilini Demir çok çok iyi öğrensin. Ve Allah'ımıza çok şükür ki Zümra yıllardır Demir'i de zaten 2 yaşından beri tanıyor. Yani zaten herkes burada Demir'i 2-3 yaşından beri tanıyor.
Hı hı.
Ee, sevgili Mükü de kader ortağım.
Doğru ayrıntıya girmeyelim.
İstanbul yol partnerim.
Evet.
Hoş geldin çiftçi <laughs> ülkü. Köylü, köylünün dostu köylü başı.
Evet var mı sizin söylemek istediğiniz sevgili eşlerim, dostlarım, arkadaşlarım? <laughs> Tıp. Bak gördüm tıp.
Aydınlık günlere uyanalım. Birliğimiz, beraberliğimiz hep olsun.
Biraz yüksek sesle inanarak.
Ayaklarım uyuştu ya.
Umutlu gençlik.
Dur. Ayaklarımı hissetmiyorum.
Ben de kıvranıyorum.
Harbi ya ben de. Bir dakika dur. Çok e, biraz oynama ihtiyacım var.
Oyna oyna.
Şöyle e, aydınlık günlere uyanalım. Bizim birlikteliğimiz de hep daim olsun.
Amin.
Arkadaşlığımız daim olsun. Bu böyle içimizden taşan neşemiz hep daim olsun.
Aynen.
Amin. İnşallah Allah neşemizi bozmaz.
Hep birbirimizin yoldaşı, hep birbirimizin desteği olalım.
İnşallah.
Amin.
Pınar, Pınar'cığım seni de kulaklarını çok çınlattık
Evet.
Aa.
bugün ama onu da söylemek istiyorum.
Aa.
Seni de öpüyoruz.
Frankımız es- eksik.
Aynen öyle.
Evet, Pınar'ımız eksik çünkü Pınar'ımızın e, eniştemizin yani bizim eniştenin yarın doğum günü ama yarın ne olur ne olmaz pek biraz
Evet, doğum günü.
Bugün daha coşkulu kutlamak istedim.
inşallah güzel olacak ama hani stresli olmayalım diye ne olur ne olmaz demiyoruz da stresli olmayalım diye doğum gününü bugünden e, kutluyorlar.
Evet.
Eniştemin de doğum gününü buradan kutluyoruz. İyi ki doğdun enişte.
Evet, evet.
İnşallah yani senin doğum gününle hepimizin doğum günü bir olur diyoruz.
Özgür enişte.
Ee, koy verme oy ver diyoruz.
Seçim yasakları başlamadı mı?
Video yüklendiğinde başlamış olabilir.
Abi biz seçimle ilgili bir şey söylemedik ki. Eniştemizin doğum gününü kutladık.
Doğum günü.
Aynen.
Oy verelim dedik yani. Bir şey demedik. O zaman kapatıyorum artık. O zaman kapatıyorum.
Evet. Zaten belden aşağısı felç oldu.
Mutlu. O zaman sevgilerimizi iletiyoruz. Öpüyorum sizi. Bu da bize çok güzel bir ha bir aya bu bir şey.
Benim ayağım.
Hadi o zaman ne bir şey deyip kapatalım. Ne diyelim? Ben hep mutlu hafta sonları diyorum ama biz onu diyemiyoruz artık.
Niye diyemiyoruz?
Ne diyelim? Ha çünkü hafta sonu muyuz?
Diyelim canım.
Olsun diyelim bugün pazar.
Cumartesi.
Ha bugün pazar değil bugün. Ay beynim yandı.
Cumartesi.
Evet o zaman 3 deyince mutlu hafta sonları diyoruz.
Tamam.
Çatma kaşlama. Bak bir de böyle kaşım çiğ.
Çatamıyoruz ki.
Hmm.
Baby botox.
Botoksumuz. Ne botoks?
Baby botox.
Baby botox.
Baby botoksla. <laughs> O zaman söylüyoruz. Bir, iki, üç.
Mutlu hafta sonları.
Mutlu hafta sonları.